Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoyu size Giresun Keşap'tan çekiyorum arkadaşlar. Ee, Keşap'ın Yolbaşı köyünden. Burası bizim fındıklığımız. yedi dönümlük bir arazi. Bu şekilde yedi dönümlük bir arazimiz var arkadaşlar. Ama e, yedi dönümün yarısı e, kimin? Yarısı kaynımın, yarısı da bizim. Ortadan ikiye bölünmüş arkadaşlar. Bu şekilde. Hiç fındık yok arkadaşlar. Bugün topladık bu saate kadar ve bir çuval fındık topladık. Buradan manzara çok güzel ama e, size denizdeki adayı göstereyim. E, Giresun e, adası burası arkadaşlar. Bu şekilde zoomluyorum. E, biraz zoomlayayım. Tamamen gözüksün arkadaşlar. Bakın manzaramız harika. Biraz uzak ama manzaramız çok güzel. Bu şekilde deniz ve Giresun e, adası. Ee, sonra dağları gösterelim. Bu şekilde manzarasını gösterelim. Harika, böyle güzel manzarası var arkadaşlar. Bu şekilde e, fındık bahçemiz. Böyle karşı köy burası ve bizimkisi de şu anda çektiğimiz yer. Böyle arkadaşlar. E, karşı köy e, dediğim gibi az önce zoomladım. Şurası deniz hemen ve e, Giresun e, adası. Şu ileride gözüken küçük yer arkadaşlar. Gösterdim az önce de, bakın. <laughs> Böyle fındıklığımızdan deniz gözüküyor arkadaşlar. Böyle küçültelim. Bu şekilde arkadaşlar. Fındığımız hiç yok. Eee Giresun'da çok fındık var diyorlardı. Bu sene her taraf fındık dolu derlerken bizim fındıklığımızda bu, bu saate kadar topladık. Ama kaçta geldik? Bu, e, dün geldiğimiz için yolculuktan e, bugün e, sabah işte on gibi bahçedeydik. Çünkü burası bayağı uzak. Bu şekilde bir çuval fındığımız var arkadaşlar. <laughs> Bu saate kadar bir çuval fındık topladık bu şekilde. E, gösterelim. Bunu belimize bağlıyoruz. E, bu şekilde belimize bağlayıp fındık topluyoruz. Sepet de var. Ay, bu benim belime bağladığım arkadaşlar, bu şekilde. Şöyle bırakayım. Belimize bağlıyoruz bunu. Bu şekilde çuvalımız. Bakın arkadaşlar, bayağı uzak. Ta şu araba yolundan gelip bu fındık bahçesinden yukarı buraya tırmanıyoruz. <laughs> Bayağı e, uzak bir yer. Yani derken yedi e, e, dönümlük bir arazi. Ortadan bölünmüş. Alt tarafı kaynımın, diğer tarafı da üst tarafı da bizim arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar manzaramız, dağlar bu şekilde. Dediğim gibi Denizimiz bu şekilde. Böyle zoomlayayım diyorum ama tekrar bu şekilde arkadaşlar. Böyle denizimiz, karşı dağlarımız, dumanlı dumanlı böyle bir manzaramız var arkadaşlar. Neydi? Bir Karadeniz şarkısı vardı. Dağların dumanı hiç bitmez miydi? <laughs> Öyle bir şarkı arkadaşlar. Burası bizim fındık bahçemiz. Bir bölümünü en üst tarafı topladık arkadaşlar. Üstten aşağı topluyoruz. Böyle hemen burasını bu şekilde topladık. Bitti. Şimdi buradan böyle aşağıya doğru ineceğiz. Topluya topluya arkadaşlar aşağıya kadar ineceğiz. Çuvalımızı da bir çuval yaptık dediğim gibi. Az sonra buradan aşağı yuvarlayacağız çuvalı arkadaşlar. Sırtımızı almıyoruz. Ta ki o araba yoluna kadar, aşağıda gösterdiğim size araba yoluna kadar. Bak <laughs> azıcık orada gözüküyor yeşilliklerin arasında. Oraya kadar yuvarlayacağız arkadaşlar. Oradan arabayla eve getireceğiz nasip olursa. Burada üç çocuğumla birlikte, pardon iki çocuğumla bir <laughs> tanesini Rabia'yı babaannesiyle evde bıraktık. Ee, kızım on iki yaşındaki kızım Ayşegül ve on altı yaşındaki oğlum Ebu Bekir. Onunla birlikte fındık topluyoruz. Cenab-ı Mevlam işini bilir. Eşim söylemiştim size kaza yapmıştı. O nedenle eşim gelemedi. Çalışıyor dükkanda. İşi de çok yoğundu, işleri de. O nedenle kaldı arkadaşlar. Biz topluyoruz. Dediğim gibi bu saate kadar topladığımız bir çuval fındık. Böyle ama manzara harika arkadaşlar. Karşı köyün manzarası. Bu şekilde karşı köy, deniz, hemen dağlar. Bu şekilde arkadaşlar. Gelirken çok güzel eşimin dayısının bahçesinde abutilon gördüm arkadaşlar. Onu da giderken size çekeceğim. Küpeliler gördüm komşunun bahçesinde. Harika şekilde olmuş. Burası Karadeniz, yağmurlu bir yer. Ee, şeyi de e, nemi de biliyorsunuz, yağmuru, nemi çok seviyor küpeliler. O nedenle tam e, burası Karadeniz küpelilere göre bir yer. Abutilon da aynı şekilde e, serini çok seviyor. Serinde daha çok çiçekleşip daha çok güzelleşiyor. Benim dayımın, kendi dayımın orada da Trabzon'a gittiğimde size çekeceğim arkadaşlar. Orada da çok güzel abutilonlar var. Orada da çok güzel açmış. Dediğim gibi çünkü bu Karadeniz'de çok güzel abutilonlar oluyor. Serin ve nemli olduğundan dolayı.
Arkadaşlar bu şekilde bu videom bu kadar olsun. <laughs> Birazdan çuvalımızı da buradan aşağı yuvarlayacağız böyle. <laughs> Manzaraya doğru ve aşağıya toplaya toplaya gideceğiz. İnşallah giderken karanlık olmazsa size giderken dayının kapısındaki, eşimin dayısının kapısındaki abutilonu ve çiçekleri de çekerim. Ve eve gideriz. O şekilde arkadaşlar size bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için, yorum yaptığınız için, beğeni yaptığınız için çok teşekkür ederim. Ee, yeni gelen arkadaşlarım var aboneliğe de. Onlara da çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Allah'ım ne dileğiniz varsa kabul eylesin. Allah'ım size de istediğiniz evi, bahçeyi nasip eylesin, arabayı, artık her ne istiyorsanız. E, evlenecek olanlara Ya Rabbim yardım eylesin, ev nasip etsin, evliliklerinde yardım eylesin. Ne dileğiniz varsa kabul olsun arkadaşlar. Böyle dağcı gibi buraya kadar tırmandık. Şimdi de buradan aşağıya toplaya toplaya gideceğiz arkadaşlar. Ee, Cenab-ı Mevlam işini bilirmiş. <laughs> Hep diyordum ya, görelim Mevlam neyler, neylerse güzel eyler diyordum. Gerçekten de öyle. Geldik, nasıl toplayacağız, ne edeceğiz, bu fındık bitmez derken <laughs> bizim fındık bahçemizde ve burada e, Giresun Keşap'ta fındık hiç yok arkadaşlar. Dediğim gibi gösterdim, koca bir yer topladık, bir çuval topladık. Sadece herhalde satmaklık olmaz, ancak çerezlik fındık toplamış oluruz. Arkadaşlar o bu şekilde. Neyse e, böyle kısa kısa birkaç videoyu oğluma birleştireceğim. O şekilde Allah nasip ederse e, kanala yükleyeceğim arkadaşlar. Tekrar bu şekilde bir daha manzarayı çekip ve videoyu kapatayım arkadaşlar. Manzaramız çok güzel. Burada eşime geçen sene diyordum burada <laughs> ev yapmak lazım ama tabii köyün, dediğim gibi bura köyün dışında. Burada nasıl oluyor? Giresun'da, Keşap'ta evler hep bir arada. Aynı karşı köyde olduğu gibi fındık bahçeleri uzaklarda arkadaşlar. Daha çünkü dağ taş her taraf bu şekilde fındık. Ee, ama dediğim gibi bakın bu şekilde evlerse bir arada arkadaşlar. Bakın böyle karşı köyün camisi falan böyle. Böyle evler bir arada ama fındıklıklar uzakta arkadaşlar. Bizim de köyümüz e, buranın hemen arkasında arkadaşlar. Evlerimiz şu hemen gözüken yakın e, bir yer gözüküyor ya, oranın arka tarafında da köy oluyor. Bizim burası yine yakın. <laughs> Burada komşular çok daha, inan ki neredeyse karşı dağa gidip şu gösterdiğim yere kadar gidip orada fındık toplayıp geliyorlar. Öyle yerleri de olanlar var burada.
Dağ diyorlar. Bizim de bir parça dağda <laughs> yerimiz var. Oraya da gidip bakacağız ne kadar oluyor. Normalde üç dört çuval olurdu her yıl fındık olduğu zaman ama bu sene artık orada ne kadar çıkar, var mı yok mu bilmiyoruz. Çünkü sahil kısımlarda arkadaşlar fındık yokmuş. Öyle diyorlar. Sahil kısımlarının fındığı hep güneşten yanmış, dökülmüş. İlk başta çok fazla fındık varmış ama sonrasında yanıp fındık döküldüğü için şu anda e, fındık dökülmüş arkadaşlar. Olan fındık bundan bir ay öncesinde dökülü, dökülmüş, kaybolmuş. Güneşten yanmış. Fındık çok varmış oysa. Şu anda da fındık yok ama Cenab-ı Mevlam bile işini bilir. <laughs> Onun işine karışmamak lazım. Onun büyüklüğüne hamdolsun. Çok şükürler olsun Mevlam'ın büyüklüğüne. Ee, biz nasıl toplayacağız, ne edeceğiz <laughs> diyorduk. Ama şimdi toplaya toplaya bugün arkadaşlar dediğim gibi burasını topladık. Bitti. Buradan aşağıda toplayacağız. Ee, Allah nasip ederse bayasını toplarız. Hani yarın bitmezse bu bahçemiz, öbürsü gün burası biter. Evin yanında var bir parça. Bir parça daha dediğimiz yerde var. Biraz da köyün içinde bir yerde yine azıcık da bir yerde orada var. Oraları üç dört gün mü artık beş gün toplar mıyız bilmiyorum. Hani hepsi kaç çuval herhalde, biz culuflu diyoruz Trabzon'da. Herkes farklı farklı şekilde diyor. Yani yeşil olarak fındık arkadaşlar. Bu şekilde yeşil olarak <laughs> bakalım beş altı çuval çıkacak mı? Bakın size belliğin içindeki fındıkları gösteriyorum. Fındıklarımız bu şekilde arkadaşlar. Sivri fındık bunlar. Sivri fındık ve topul fındık e, Giresun'da diyorlar. Yağlı fındık. İkisi karışık. Önceden ayrı ayrı çuvallara koyardık. Sivri fındığı ayrı çuvala, e, diğer fındığı topul denilen yağlı fındığı da farklı çuvala koyardık birbirine karışmasın diye. Çünkü topul fındık, yağlı fındık daha pahalı, sivri fındık biraz daha uygun ondan arkadaşlar. O nedenle ikisini birbirinden ayırıyorduk. Ama şu anda fındık hiç olmadığı için ancak çerezlik olur. O nedenle karıştırıyoruz arkadaşlar. Hem sivri fındık hem topul fındık bu şekilde bir çuval arkadaşlar. Böyle neyse, izlediğiniz için bana dediğim gibi çok teşekkür ederim. <laughs> Sürekli kapatacağım diyorum. Sonrasında tekrar tekrar konuşup bir şeyler anlatıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Giderken inşallah size dayı, dayının bahçesindeki, eşimin dayısının bahçesindeki abutilonu ve küpelileri de gösteririm arkadaşlar. Gelirken yine komşuların bahçelerinde de dediğim gibi çok güzel küpeliler vardı. Oraları da gösteririm. Bu şekilde arkadaşlar, buradan size bu manzaraya karşı bir e, video çekeyim dedim. Böyle Giresun e, adasına karşı böyle harika bir video çekeyim dedim arkadaşlar. Geçen sene eşime diyordum ki bir ev buraya yapalım aslında. Köyün dışında ama manzara harika arkadaşlar. Teleferikle birlikte burada teleferik sistemi e, dayımlarda burada eşimin dayısında vardı ama başka kimse de yaygın değil öyle teleferik. Ama eşime diyorum burada biz teleferik kurarız. <laughs> Buraya bir tane böyle manzaraya karşı dağ evi yaparız <laughs> diye. Ama tabii ki bakalım Allah ne nasip eder. Tabii ki bu benim sadece söylediğim bir espri. Yani olmuş olsa olur mu? Çok güzel olur. Ama tabii ki buraya kadar çocuklar sahili, denizi daha çok istiyorlar. Sahil tarafında aşağıda da evi daha çok tercih ederler. Köyde zaten bizim bir tane evimiz var. Hemen az ileriye gittiğinde Giresun'daki evimizin deniz gözüküyor. Aşağısı da hemen sahil zaten arkadaşlar. Dediğim gibi fındık bahçesinden bile bu şekilde sahil, deniz çok güzel, ada gözüküyor arkadaşlar. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Böyle birkaç videoyu birleştireceğiz arkadaşlar.